Merhaba, ben Evren Bolgün. Aşağı yukarı son yirmi yıldır aslında risk yönetimi kavramıyla epey haşır neşir vaziyette yatırımcılar. Dünyada ve Türkiye'deki yaşanan finansal krizlerin sıklığının arttığını göz önüne alırsak hem yatırımcıları hem şirket sahiplerini aslında derinden etkileyen bir konu. Bu konuşmanın içerisinde neler olacak? Tabii ki piyasayı inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Ancak bundan daha önemlisi çeşitli finansal risk ölçüm yöntemlerini sizlere oldukça basit bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Finansal risklerin tespit edilmesi, bunların ölçülmesi, analiz edilmesi ve doğru yorumlanması workshop'ın konu başlıklarının içerisinde olacak. Türev ürünler Türkiye'de de yatırımcıları oldukça on on beş yıllık bir tecrübesi olduğunu düşünürsek Türkiye'de derinden etkileyen bir konu. Dolayısıyla hisse senedi yatırım stratejileri, yatırım fonlarının risk analizleri gibi birçok finansal varlığı uygulama ve analiz etme ve değerlendirme imkanlarımız olacak. Hadi gelin birlikte bu konuları ele alalım.